Dünyada yaşayan bir insan olma sorumluluğu nedir sorusu burada önemli. Kendi yaşadığın alanlar üzerinden gidebilirsin. İşte kendi yaşadığın alan ilk önce kendi iç dünyan, İç dünyandan hemen dışarıya çıktığında kendi bedensel ihtiyaçların, bedensel anlamda ayakta durabilmen. Hemen bir öteye gittiğinde yakın çevren, iş hayatın, mahallen. Yani mesela dünyadaki sorumluluklarımıza, özellikle de sivil sorumluluklarımıza yeterince değer veriyor muyuz, dikkat ediyor muyuz? Yoksa işte her şeyi ahirette, her şeyi uzağa mı attık? Her şeyi uzağa atma, ahiret inancıymış gibi görünen, onunla kamufle edilen inanç bizde bir tembelliğe, bizde buradaki dünyevi sorumluluklarımızla hiç ilgilenmemeye mi dönüştü? Dünya hayatının küçümsenmesine, hatta yok sayılmasına, bu nedenle sorumsuzca davranılmasına yol açtı gibi geliyor bana ahiret inancının kimi şekilleri. Eğer ahiret son ise ya da işte son değerlendirme ise, son değerlendirme sonrası bir işte yeni bir hayat elde etme ise, o zaman öncül sebepler burada çok önemli. Yani dünyada oluşturduğumuz sebepler burada çok önem kazanıyor. Akıbet müttakilerin akıbet, yani güzel sonuç, Allah'a karşı sorumluluk bilinci duyanlarınsa, dünyada bu insanlar sorumluluk bilinci duymamışlarsa, bir emek sarf etmemişlerse o zaman maalesef gelecekte de bunu alamayacaklar. Çünkü emeksiz kalmışlar. Çünkü işsiz güçsüz kalmışlar. Çünkü tembellik yapmışlar. Dünyaya inanmamışlar. E, ahirete inanmakla eşdeğer bir şey bu. Çünkü ne diyor? Mesela meşhur duamız, dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Ahirette elde edilecek iyilik ve güzellik tamamen dünyada sorumluluğunu yerine getirmekle elde edilecek, emekle elde edilecek bir şey. O yüzden neden bunu ihmal ettiğimizi bir türlü anlayamıyorum. Dünya ve ahiret ikili bir karşılama diye düşünüyorum. Yani meşhur hiç ölmeyecekmiş gibi işte bugün için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çaba harca hadisi. Ve mesela bir sevdiğim hadis daha var. Kıyamete bir an, bir gün, çok az bir zaman kala bile olsa fidan dikmeyi ihmal etme diyen, son ana kadar emek vermeyi, umutla emek vermeyi Asla hani göz ardı etmememiz gereken bir hadis bu. Yani bize emredilen dinin böyle dünyayla doğru dürüst, işte akılla, bilimle, sanatla, teknolojiyle, gereken bütün insani emekle dünyayla ilgilenmeyen pespaye bir tip yaratmış olabilir. Ben bu tipin karşısında duruyorum. Ve din ne ile ilgilenir dediğimde insanla ilgilenir, mekanla ilgilenir, takvimle ilgilenir, hayatı kurar. Bütün bunlarla ilgili sorumluluklar din değilmiş gibi görmezlikten geliniyor. Erteleniyor, yok sayılıyor, ihmal ediliyor. Yani mesela en önemli gösterge adalet hep ahirete ertelenen, ileri zamanlara, görünmez zamanlara, bilinmez zamanlara, geleceğe, çok uzak geleceğe ertelenen bir şey. Neden? Neden sen burada adaleti tesis etmeye, oluşturmaya çaba harcamıyorsun? Neden onun için özel çaba sarf etmeyi bırakıp Allah'ın adaletini öne sürüyorsun? Oysa Allah senden istedi adaleti.